Hepinize selam arkadaşlar. Biliyorum sesim biraz kötü. Bugün Demet Kırtay'ın kanalına bakarken abonelikleri falan bir şey gördüm işte, köpük yapıyor. Çıtırdatan köpük yapıyor. Ben de yapmak istedim. Bizim aslında kap bulmamız gerekiyordu ama ben kap bulamadığım için abimin <laughs> kahve içtiği şişeyi kullanacağım. İnşallah gebertmez beni. Bize bir tane şişe lazım ama benim şişem yok. Şişe yok. Şişe arıyorum şu anda, şişe bulamıyorum. Şimdi ben geçen gün kahve yapmıştım. Şu kadar var. Bunu tadı bana deterjan gibi geldiği için dökmüştüm. Şimdi bunu çalkalayıp güzelce bu şişeyi kullanacağım. Tamam, artık şişemiz temiz gariban. Şimdi şuradan keseceğiz. Nereden kesecektik? Şuradan. Kesebildim. Şimdi sen bir git. Islak mendil bulmam gerek. Ama ilk önce şunu yapalım. Ah, ah. Şimdi böyle bir şey oldu. Karıştırıyorum. Acaba biraz fazla mı su oldu? Yeah! Bir ıslak mendille şurayı lastikledim. Lastikledim. Şimdi şuna bandıracağız herhalde. Değil mi? Şöyle. Oldu mu? Şimdi üfleyeceğiz. <laughs> Bir tık fazla oldu. Şimdi bunu 20 dakika bekleteceğiz. Şöyle 20 dakika 59 saniye olarak ayarladım. Bekleyelim. O sırada ben de şuradaki yavrulara bakıyordum. Orada iki tane yavru var da siz şu an göremiyorsunuz. Bu biraz kar gibi olmaya başladı. Bu kara andırıyor. Ve karşınızda müstakbel ana. <laughs> Müstakbel bey. 4 dakika kaldı ama ben o kadar bekleyemeyeceğim, artık dayanamayacağım. Şimdi bu çıtır diyormuş. Bakalım oluyor mu? Oldu mu? Mahalleliye kar yağdırıyoruz. Şimdi ben bir tane daha yapacağım. Bu ne?